itibarınız mübarek olsun hocam. Efendim allah Teala razı olsun. Sizin de cumanız mübarek olsun. Rabbim iki cihan saadeti versin. Şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de cuma günleri hayırlı ve mübarek olsun. Rabbim peyzinden istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Ve bizi şu anda dinlemekte olan dinleyicilerimizin içinde hastalar varsa veya yakınlardan hastalar varsa Allahü Teala'dan kari bir zaman en kısa zamanda şifa ihsan etmesini, borçlar varsa eda ihsan etmesini, dertler varsa deva nasip etmesini, sıkıntıda olanlar varsa Rabbim onların da sıkıntılarını hayra tebdil kalplerine ferahlık versin, onların da bizlerin de ahir ve akıbetine hayır eylesin, ahir zaman fitnelerinden hepimizi muhafaza eylesin ve son nefesi de hepimize Cenab-ı Hak iman selameti nasip ve müyesser eylesin inşallah. Teala. Amin. Teşekkür hocam. sorun var ama. E buyur dinliyoruz. Bir dinleyicimizin sorusu tabi. E, yurt dışında yaşayan bir dinleyicimiz. E, diyor ki burada hani bazen restoranlara falan gidiyoruz. E, balık e, ısmarlıyoruz. E, ama diyorlar ki <laughs> balığın kızartıldığı yağla, yağın içinde belki de daha önceden e, istakoz filan da kızartılmış olabilir. E, biz bunu yememiz uygun mu? Uygun. Niye güldünüz hocam? Yok sen söylerken orada vesvese ediyor. Diyor ki daha önce istak olsun. Biraz ilerisini söyleyeyim mi Domuz kızarttılarsa. Değil mi? Evet. Koymuşlarsa. Bu konuda <laughs> tam İlmi Saadeti Ebediye kitabına Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Aleyh İmam-ı Gazali Hazretleri'nin kimya kitabından nakiller yapmışlar. Bu zat, İmam-ı Gazali Rahmetullah Teala aleyh keskin, net soru işareti, ünlem işareti bırakmayacak deliller koymuş. Nedir o? Eshab-ı kiram, aleyhüm yani peygamberlerimizin arkadaşları, peygamberimizin sohbetle yetişen bu mübarek İslam alimleri, müştehid, müştihid-i kamil her biri İslamiyet'i bunlardan iyi bilen var mı yok mu? Çünkü bütün İslam alimlerinin üstadları onlardı zaten. Tamam Yok. İşte bu mübarekler Kudüs'ü fethettiklerinde Kudüs'e girdiklerinde Kudüs Hristiyan Ahalisi Hristiyan Domuz yiyor. Şarap içiyor. Değil mi? Eshab-ı kiram efendilerimiz Bunlardan su, ekmek neyse O yiyecekleri Satın alıyorlar. Yiyorlar kullanıyorlar. Ve burası önemli. Aa siz bunu domuz sütünden mi yaptınız? Aa sen şarap fıçısıyla inçekte su fıçısını yan yana mı koydun, karıştırdın mı? Gideyim bakayım göreyim. Araştırmadılar buyuruyor. Zahire baktılar. Ha baktı. Su. Hristiyan, Hristiyan da su. Aldı. içti, Abdest aldı. Kendine göre usul de aldı. Ekmek. Hristiyan satıyor. Aldı. Yedi. Araştırmadı. Bunun içine bir şey kattın mı demedi. Onun için İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki araştırmak lazım değil. Şimdi mesela burada dinleyicimiz diyor ki ya böyle yaptılarsa. E ben de senin aynı şekilde zihnini karıştırayım o zaman. Ekmek alıyor musun hemşerim? Alıyorum. Çok özür dilerim. biraz kaba misal vereceğim. Ya adam aynı şekilde e, o hamuru karıştırırken idrarın içine yaptıysa. Hı hı, ne ekmek yiyebilirsin, ne simit yiyebilirsin. O da şey. Peki efendim gerçekten olmuşsa gördün mü? Hayır. Araştırman lazım mı? Hayır. Zahiren yok öyle bir şey. Zahiren öyle bir şey yok. Hatta bu konuda daha sonra mesela Eshab-ı böyle yapmış. Dört mezhep imamından İmam-ı Şafii Hazretleri kesin net kadınlık makamında bir gün kadıncağızın birisi gelmiş. Demiş ki efendim demiş ben demiş hani tek katlayabilir zemin. Komşuya gidecektim. Kapıyı da açık bıraktım. Yoğurt bayanamıştım. Böyle bir leğen gibi tepsi gibi bir şeyin içerisine. Komşuda işim bitti. Kapıda çıktı. Geldim baktım bizim evden bir köpek çıkıyor. Burnunda da yoğurt bulaşığı var. Hemen gittim baktım. O köpeğin burnunun aynı şekilde e, şekli kadar yoğurt kabında da yer var açılmış. İmam Şafi Hazretleri soruyor kadına. O köpeğin ağzını, burnunu o kaba soktuğunu gördüm. Hayır diyor. Görmedim. <laughs> Ve buyuruyor ki Dolayısıyla buyuruyor kadılık makamında bu köpek bu yoğurt kabına ağzını burnunu sokmuş denlemez. Yani yoğurt demiş yenir. Yani Şafii mezhebinde necis ya köpek, köpek. Yenir. Kadın beğenmemiş bunu. Demiş efendim demiş. Şeyde kapta köpeğin burnu kadar açık var. E ben kapıdan çıkarken köpeğin ağzını burnunu da aynı şekilde bulaşık olarak gördüm. Daha ne olsun ya? Yani. Daha ne olsun diyor falan. E tekrar soruyor. Gördün mü yani köpek burnu orası? Görmedim diyor. Dolayısıyla gö yoğurt yenir. Kadın mutlayın olmamış. Beğenmemiş yani. Neyse aradan zaman geçiyor. Bir gün kadıncağız evde işte bir kendi hayvanlarından birisini kesmiş. içeride önlüğünü de takmış. Onunla meşgul. Bir yerinde bıçak var. Tabi etlerle meşgul olduğu için önlük elleri falan da kanlı. O anda kapının önünde sokakta bir gürültü meydana gelmiş. Gayri ihtiyarı kadın bıçağı falan bırakmadan paldır küldür çıkmış ne oluyor diye. Bir bakmış bunun aynı şekilde tam evlerin hizasında bir adam bıçaklanmış yerde yatıyor. Bu kadın da gitmiş eli bıçaklı, üzeri kanlı böyle bakarken zaptiyeler geliyor. Yakalamışlar götürmüşler Kadı Efendi'nin huzuruna. Kadı Efendi zaptiyelere soruyor. Bu kadının bu adam bıçak bu kadın bu kadının bu adamı bıçakladığını gözünüzde gördünüz mü? Hayır diyorlar. Peki gören var mı? Hayır. Zahiri deliller cesedin başında o kadın. Üzerinde kan var, elinde bıçak var. Zahiri deliller zan ile bunun yaptığını söylemiş, göstermiş olsa bile bu kadın bu adamı bıçaklamadığı müddetçe bu kadın bu adamı aynı yani, Gör, Gör, gören olmadıkça, gören olmadıkça bu kadın bu adam bıçaklamış öldürmüş denemez buyuruyor merak ediyor kadın diyor ki şimdi anladım <laughs> ya, anladın tabii <laughs> anladın hani bir de şey var e, bir gün e, mübarek bir zat medresesinde dergahında anlatıyor. allah Teala hepimizi her şekilde imtihan eder. Başımıza bir şey geldiği zaman şöyle düşünmeli. Beterin de beteri vardır. O haline şükretmeli. Ya her asırda insan insandır nefsi. Talebenin birisinin kanı. ee demiş. Hocam senin tuzun kuru. Eee demiş. <laughs> Böyle söylersin. Neyse. Muhalefet ediyor kalben. Fakat evliyaya kalbende muhalefet çok tehlikeli biliyor musun Mustafa Bey? Felakete sebep oldu buyuruyor. Oradan çıkıyor. O zat bir şey demiyor. Onun kalbindeki muhalefeti görüyor. Ama bir şey demiyor. Oradan çıkıyor. Bunun bulunduğu yerin o civarında bir hırsızlık falan mı olmuş falan. Apar topar. Onlar ararken bunu da o civarda görünce bunu da yakalamışlar, almışlar, götürmüşler, içeri atmışlar. Nezarette. Bu zat ziyaretine gitmiş. Demiş evladım. Yani beterinde beteri vardır. ...yani gene de aynı şekilde şükretmek lazım... ...o zaman dille söylemiş... ...demiş hocam ne diyorsun demiş ya... ...beni içeri attılar sen hala demiş... ...beterim beteri diyorsun... ...bundan beteri mi olur... ...evladım demiş beterinde beteri vardır demiş... ...beterinde beteri vardır... ...sen gene de şükret... ...neyse o gece bir şey olmuş... ...nezarette bir kişilik bir yer... ...bunu hücreye atmışlar... ...o zat duymuş gene şey yapıyor falan... ...gidiyor... Ee, diyor ki evladım yani beterinde beteri var. Ya hocam diyor tek kişilik hücre diyor. Ayakta duruyorum diyor. Bunun da beteri mi olur diyor ya? Bunun da beteri mi olur? Yani şükret diyorsun falan. Evladım sen gene ben diyor sözümü dinle. Beterinde beteri vardır. Şükret. O gece bir başkası da böyle bir huzursuzluk çıkarmış. Ee, tek kişilik hücreyi onda sıkıştırmışlar. Ayakta duruyorlar. Oturamıyorlar bile. Bir de o yeni gelen ve ishal olmuş adam boyuna bırakıyor. Bu sabaha kadar hem uyumuyor hem ayakta hem de onu temizliyor. Kokusuna rahatsız oluyor. Ertesi gün o zat gidiyor. Evladım nasıl? <laughs> diyor ki hocam anladım diyor. Beterinde beteri var. Şükür şükür diyor bu <laughs> yani kalpte tövbe edince o sonra bu susuz olduğu anlaşılıyor ve çıkartılıyor. Dolayısıyla hani konu bir yerdeyken ta nereye kadar e, intikal etti geldi de Dolayısıyla mesela Avrupa'da olsun burada olsun falan böyle abi Efendim işte domuz jelatininden yapılmış. Ya arkadaşım gözünde gördüm mü? Veyahut da üzerinde yazıyor mu? Şimdi mesela Avrupalılar o konuda dürüst davranıyor mesela. Hepsi değil de bazı ülkeler mesela Almanya falan Fransa falan dürüst davranıyor. Ne, nasıl davranıyor? Adam çikolata imal ediyor. Orada açıkça yazıyor. Bunda diyor bilmem ne alkol, alkol var diyor. Ya arkadaş üzerinde yazıyor adam yazmış bunu zannı falan atıyorsun. Yani Türkiye'de yavaş yavaş bu yerleşmeye başladı. Onu alma. Onu alma. Adamı alkolü seviyor. Kendi vatandaşını alkolü satıyor. Alma. Bak. Yok. Diğer yiyeceklerine de koymuş öyle. Baktın. Yazmıyor. Öyle bir şey söz konusu değil. Ama efendim işte onun onların o imalatın o fabrikada çalışan ben birini biliyorum da o da birini tanıyormuş da o fabrikada çalışıyormuş da. Hani dı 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 dövdüğü derler ya. <laughs> falan filan da peşmekan peşmekandan hani bu biz kaza namazlarını anlatırken bazen böyle yayına girenler oluyordu efendim işte bizim komşumuz var komşumun dayısı var dayısının aynı şekilde bir yeğeni var o hocaymış da o demiş ki falan ha yani falan da peşmekanda falan ne demiş ne dediyse şey falan filan bunlar hiçbir ücret olmaz senet olmaz salih müslüman gözüyle görürse ya biz Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullah hali hayattayken ben Gönen'deydim, Ömer Seyfettin'in işsizliğinde öğretmendim o bu zaman. Ee, Bursa'yla da temasımız vardı, Bursa'ya da gidip gelirdik. Ee, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi yazar falan Bursa'ya teşrif ederlerdi aile olarak. Ki oradaki arkadaşlardan da biz biliyorduk. Mesela o zamanlar e, Uludağ Kazoz hala var ya, Uludağ Kazoz'un içtiklerini. Ki o dönemlerde, e, yani Ehl-i Sünnet İtikadı'nda olan Balıkesir'de bir tane şey vardı balsamıydı neydi falan. yani meseleyi bilenler. gazoz, im gaz gazoz, pardon, gazoz onlar soru soruyorlar yazılı olarak. Yani demişler ki yani biz gazoz yapabilmek için bir maddeyi alkolle çözüyorlarmış. Alkolle çözüyorlar. Soruyorlar yani demiş bunu böyle çözülüyor bu, bu kullanılır mı? Onu yapıp onu görenler içmesin buyurmuşlar. Öbürlerine mahsır Şimdi zamandan zaman size geliyor ya. Efendim işte bu alkolle çiziliyormuş. E şimdi mesela o gazozlar başka şeyle çö e, o madde çözüldüğü için alkol kullanılıyormuş. Yani onu da incelikle soru koyuşturuyor. Dolayısıyla e, elbise talimleri açık net buyurmuşlar. Gözünde görmedikçe veya salih beş vakit namazını kılan, itikadi düzgün birisi haber vermediği müddetçe bunlara itibar edilmez. Peki gördüyse <laughs> o, bu balık yani o yağı, aynı yağı kullanabilirler mi balıkta? Bir mahsur olur mu o zaman? Yani? Yani biz balık istedik, bizim balığı kızartmadan önce orada istakoz kızarttı, kızarttı. Aynı yağda. Aynı e, yağda. E, biz o balığı yiyebilir miyiz? Hayır, gördük ederiz. biz onu. Hani gördüyse yemeyiz. Gördüyse yemeyiz. E, peşin peşinde aynı şekilde söylersin arkadaş. Ben Müslümanım, bunu yemiyorum. Bununla beraber şey hani böyle aynı yerlerde şey. bir kocaman bir tencere veya kazanın içine yağı koyuyorlar. Yağ orada hazır kızarmış vaziyette yani hmm. ısınmış yağ. Dolayısıyla önüne geleni adam atıyor içine. Kızartılacak ha, şeyleri. Anladım. Yani onu gözüyle gördüyse o zaman yemesin. Onu Ama görmedi. Su izan edemez. Böyle olmuştur diyemez. Edemez. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.